Birçok insan namaz kılmak istiyorum diyor ama kılamıyor. Bunun sebebi nedir? Çok kısa bir şekilde bunu anlatalım. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre etrafınızda konuştuğunuz, görüştüğünüz 5 kişinin ortalamasısınız. Yani bu 5 kişi ekseriyeti hangi zihniyetteyse, neyi seviyor, neyi sevmiyorsa işte siz de onu sevip sevmiyorsunuz. İşte burada yapmanız gereken en güzel şey etrafınızdaki insanları çok iyi seçebilmektir. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Er-raculu ala dini halili felyenzur ahadukum eyyu halil." Kişi arkadaşının dini üzeredir. O halde baksın kimi arkadaş edindiğine. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh buyuruyor ki iki kişi yan yana otursunlar böyle, hiç konuşmasınlar. Bu iyi olsun, bu kötü olsun. Bu adamdan kötülük iyi insanın kalbine akmaya başlar. Onun